Iğdır Valisi Ercan Turan, Halk Gününde vatandaşları tek tek dinledi. Iğdır Valisi Ercan Turan, valilikte düzenlenen Halk Günü programında vatandaşlarla bir araya gelerek sorun, talep ve önerilerini dinledi. Vatandaşların kamu hizmetlerine erişimini kolaylaştırmak ve çözüm odaklı bir anlayışla sorunları yerinde değerlendirmek amacıyla düzenlenen buluşmaya, kurum ve kuruluşların il müdürleri de katıldı. Programa sabah saatlerinden itibaren yoğun bir başvuru oldu. Sırayla içeri alınan vatandaşlar, sosyal yardım talepleri, istihdam başvuruları, tarım ve hayvancılık destekleri, altyapı sorunları, sağlık ve eğitimle ilgili ihtiyaçlar, bireysel mağduriyetler ve farklı kamu hizmetlerine ilişkin taleplerini doğrudan Vali Turan'a iletti. Vali Ercan Turan, vatandaşların ifade ettiği her konuyu dikkatle dinleyerek ilgili müdürlüklerin temsilcilerine hızlı şekilde değerlendirilmesi ve çözüme kavuşturulması talimatını verdi. Turan, hiçbir vatandaşın mağdur edilmemesi gerektiğini belirterek, sorunların takip edilmesi ve sonuçlandırılması konusunda kurum yöneticilerini uyardı. Halk Günü görüşmeleri boyunca valilik birimlerinin koordinasyonu sağlanırken, vatandaşların getirdiği her dosya tek tek kayıt altına alındı. Vali Turan, çözülebilecek konuların anında çözülmesini, detaylı inceleme gerektiren başvuruların ise en kısa sürede sonuçlandırılmasını istedi. Vali Turan, buluşma sonrası yaptığı değerlendirmede halkla doğrudan iletişimin önemine dikkat çekerek, kapımız da gönlümüz de milletimize her zaman açık. Devletin sıcak yüzünü hissettirmek, vatandaşımızın derdini dinlemek ve çözüm üretmek bizim en temel görevimiz. Halk günleri düzenli şekilde devam edecek ifadelerini kullandı. Programa katılan vatandaşlar, sorunlarını doğrudan yetkililere iletme fırsatı bulmaktan memnun olduklarını belirtirken, bu tür buluşmaların devam etmesini istedi. Valilik ise vatandaş odaklı çalışmaların artarak sürdürüleceğini bildirdi.